Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sağ olsunlar AK Parti heyeti olarak kıymetli Başbakanımız ve Ali İhsan Bey ziyarette bulundular. Biraz evvel Sayın Başbakan'ın da ifade ettiği gibi yaklaşan seçimler dolayısıyla karşılıklı bir fikir alışverişinde, bir müzakerede bulunuldu. Kendileri Sayın Cumhurbaşkanı'nın selamlarını bizlere ilettiler ve önümüzde yapılacak olan bu seçimlerde, 14 Mayıs seçimlerinde Yeniden Refah Partimizi Cumhur İttifakı'nda görmek istediklerini ifade ettiler. Bizler de inşallah yine kendilerinin de ifade ettiği gibi yetkili kurullarımızda bu teklifi, bu daveti değerlendireceğiz, istişare edeceğiz ve kendilerine de en kısa zamanda cevap vereceğiz. İnşallah ülkemiz için, milletimiz için hayırlı adımlar atmak nasip olur, hayırlı sonuçlara inşallah vesile olur. Tekrardan bu nazik ziyaretlerinden dolayı, bu tekliflerinden, davetlerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olsun.